Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deney tadında bir video çekeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi düzeneğimiz hazır. Birbirine seri bağlı 2 adet 100 wattlık ampulümüzü görüyorsunuz. Şebekeden gelen 220 voltumuz birinci ampulümüzün üzerinden geçerek ikinci ampulümüze ulaşıyor ve buradan da devreyi tamamlıyor. Şimdi düğmemizi açalım. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet 100 wattlık birbirine seri bağlı ampulümüz yanıyor bu şekilde. Peki eğer biz bu 100 wattlık ampullerden birini çıkarır, yerine 28 wattlık bir ampul takarsak ne olur? Bakalım, görelim. 100 wattlık ampulümüzü 28 wattla değiştirdik ve şimdi tekrardan anahtarımı açıyorum. Kapattık. Tekrardan açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 28 wattlık ampulümüz yanarken 100 wattlık ampulümüz ise yanmadı. Neden böyle olmuş olabilir? Acaba ampulümüz mü patlaktı? Ampulümüz patlak olsa gerçi bu ampulümüz de yanmazdı. Çünkü birbirine seri bağlı bunlar. Eğer bu durumun sebebini biliyorsanız yorumlar kısmında belirtmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için ise birkaç gün sonra cevabını vereceğimiz videoyu çekeceğiz. Sebebini öğrenmek istiyorsanız takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.